Manisa Futbol Kulübü Spor Toto birinci Lig'in otuz ikinci haftasında deplasmanda İzmir temsilcisi Altınordu'ya konuk oldu. Manisa temsilcisi rakibine bir sıfır mağlup oldu. Maçtaki tek golü karşılaşmanın beşinci dakikasında Şeref Özcan kaydetti. Bu sonucun ardından siyah beyazlıların üç maçlık yenilmezlik serisi son buldu. Bornova Aziz Kocaoğlu stadında oynanan karşılaşmayı Manisa Futbol Kulübü Başkanı Mevlüt Aktan, Başkan Vekili Engin Anlı ve Yönetim Kurulu üyeleri de takip etti. Maçın ardından düzenlenen basın toplantısında Manisa F K Teknik Direktörü Turgay Altay açıklamalarda bulundu. Altınordu maçına kadar önemli bir seri yakaladıklarını belirten Altay, sonuna kadar mücadele etmeye devam edeceklerini vurguladı.
Çok önemli bir seri yakalamıştık ve bu serinin sonunda da playoff için umutlarımızı hem taze tutacak hem de e, önümüzdeki maçların skorlarına göre de playoff'a girecek haftalara da girdik. Fakat ben hiçbir zaman mazeret üreten bir e, teknik adam değilim ve şöyle söylüyorum. Sonuna kadar önümüzdeki beş maçı kazanıp elimizden gelenin en iyisini yapıp playoff'a girebileceksek artık bu sadece bizim elimizde değil, rakiplerimizin de elinde, e, sonucunu göreceğiz ama dediğim gibi bırakmak yok. Tekrar Altınordu takımını tebrik ediyorum.